Evet, nefes terapi kişinin kendi alıp verdiği doğal nefese olağanüstü bilinç durumları oluşarak doğal bir iyileşme yöntemidir. Teknikler gündelik hayatımızda önce sabah uyandığımızda nasıl nefes aldığımızı fark etmek, gözümüzü açtığımız andan itibaren yaşamda olduğumuzu şükrederek, derin, sakin, sessiz nefesler alarak güne başlıyoruz. En az 3 dakika ile 5 dakika arasında karın nefesi dediğimiz diyafram nefesi çalışabiliriz. Burnumuzdan alıp verdiğimiz derin sakin nefeslerle diyaframımızı hareket ettiriyoruz. Daha sonra yavaşça vererek günümüze diyafram nefesiyle başlıyoruz. Daha sonra gün içerisinde eğer masa başında çalışan isek dizlerimizi masanın üzerine koyarak derin diyafram nefesleri alarak stres ve kaygımızı en aza indirebiliriz. Stres ve kaygımızı azaltmak için derin nefes alarak birden 10'a kadar sayabilir. 10'dan tekrar 1'e doğru düşürerek sayı sayabiliriz. Ritmik sayı saymak stresimizi en aza düşürür. Kaygı ve endişelerimizi düzeltebilmek için, en aza indirebilmek için bazı ritmik sayı nefesleri var. Mesela 4x4 nefesi gibi. Bunu 4x4 nefesi tam uygulamaya başladığımızda artık bedenimize oturduğunda 5x5, 6x6 ve 10'a kadar bu rakamı artırabiliyoruz. 4x4 nefes tekniğini ayrıca anksiyetesi olan ve panik atağı rahatsızlıkları olanlar da kullanabiliyor.